Hikmet Şevket Cin adına ekmekler. Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Arkadaşlar, ekmek dağıtanların ölmüşlerinin, hepimizin ölmüşlerinin ruhu için El Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam mı? Ekmekler hazır. Kardeşlerimizin ekmekleri ayrı ayrı hepsinden vereceğiz. Ondan da ondan da hepsinden. Bunlar günlük üç, yani karıştırıyorum ben hepsini tek tek.
Tamam mı?
Bunlar kalabalık abla. Bunlara dört tane ver. Beş de olur. Bunlar çocuklar çok bunlar. Ver, ver ablam, ver. Yardım edenlere dua edin arkadaşlar. Bu yardım edenlerin istediği dua. Bunlar da bizim ekmek alan gariplerimiz. Böyle Sıradan böyle hepsine böyle harçlıklarını vereyim.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin inşallah.
Abla sana, senin durumun, kocan kanser senin.
Allah razı olsun.
Sen de bunu alıyorsun. Sen de bunu alıyorsun. Bu insanlara dua edin. Başka bir şey istemiyorlar. Lillahi el Fatiha.